Şimdi diğer sahne için hazırlan. Giysilerini seç. Al. Seç aralarından.
İhtiyacım yok. Böyle iyiyim.
Senin ihtiyacın için değil. Bu Arkey için. RK'in karısı Bayan Rishabh Kundura. Bir elbiseyi bir kere giydin mi onu çöpe atacaksın. Anladın mı? Kendin için değil, benim için. Değiştir. İkna olmadın mı? Bu nedir biliyor musun? Bir izin. Ve resmi bir izin. Bu izin erkeklere giyinmeyi beceremeyen eşlerine yardım etme hakkı tanıyor. Seni giydirebilirim. Yani eğer sen kendi başına giyinmezsen. Ben sana bu konuda seve seve yardım ederim. Aferin sana. 5 dakikan var. Hazırlan.
Nereye gidiyoruz?
Burada soru sorma hakkı olan tek bir kişi var. O da Arkey. Ve tebrik ederim. Seninle yine haberlere çıkmışız karıcığım.
Anne şunu gördün mü? Kızının yaptıkları bizi herkese nasıl rezil etti. <laughs> Artık yüzümüzü hiçbir yerde gösteremez olduk. Nasıl yapabildi anlamıyorum. <laughs> Baksana anne. <laughs> Kardeşimi bir gazeteden tanımaya başladığıma inanamıyorum. Bak kızın neler yapıyor. He? Kızının yaptıklarını görmüyor musun ha?
İnsanlar ne istiyorsa yazabilir. Hiç umurumda değil. Çünkü Madhu'nun bu aile için neler yaptığını çok iyi biliyorum ben. Trishna, şu fotoğraflara bak. Bak, dikkatlice bak. Madhu'nun gözlerine bak. Baksana. Gözlerindeki çaresizliği göremiyor musun? Bu kızın dün gece neler yaşadığını hiç anlayamıyor musun? Benim kızım Malik'in hayatını kurtarabilmek için kendini feda etti. Ve onun hakkında söylediklerin... Boş ver. Bunlar senin hatan değil. Tanrı ona çizdiği kaderi bizim anlamamızı istemedi. Benim kızım orada acı çekerken tek yaptığımız çaresizce dua et. Ve kızım için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Vay canına. Anne, sonunda içinde olan şeyleri söyledin. Benim kızım. Kesinlikle haklısın. Senin kızın. <laughs> Onun fedakarlığını görebiliyorsun. Peki benim hayatıma ve benim hayallerime ne olduğunu bir an bile görebiliyor musun? <laughs> Benim kızım. Bana bir tek gözyaşı bile dökmedin. Onların hepsini kendi çocuğuna döktün, değil mi? Öz kızından vakit bulduğunda. Üvey kızına sempati gösterebilirsin. Haklısın.
Çekimde telefonlar sessizde olmalı. Sessiz. Tıpkı karımı tuttuğum gibi. Benimle çekime gelmeniz gerçekten büyük bir onur. Bayan Kundura, çok teşekkür ederim.
बस हक है एक मेरा।
Arkey'in eli belinde olan bir kızın suratı otomatik olarak gülmeli. Şimdi gül lütfen. Hadi gül karıcığım. Gül bakalım. Hadi karıcığım. Gülümse. Lütfen.
बस हक है एक मेरा।
Bayanlar ve baylar, işte bu Bayan Madhubala Rishabh Kundra. Gururum, hayatım. Benim tutkum.